Van'daki deprem sonrası çadırlarda çıkan yangında hayatını kaybeden depremzedelerden etkilenen minik mucit, çadır kumaşlarının yanmasını geciktiren ve yangınlarda boğulmalara sebep olan zehirli gazların salınımını 3'te 2 oranında azaltan proje geliştirdi. Aydın Ticaret Odası İlköğretim Okulu 6. sınıf öğrencisi Arda Yıldırım, çadır yangınlarının önüne geçmek amacıyla "Çadırlar borlansın, canlar yanmasın" adlı projeyi geliştirdiğini söyledi.
Van depreminden sonra insanlar çadırda kaldı. O zaman da çadır yangınları oldu.
Hı hı.
Ben de çadır yangınları insanlar hayatını kaybettiği için ne yaparsam bu çadırlar yanmaz diye düşündüm.
Hı hı.
Aklıma itfaiyeci kıyafetleri geldi. İtfaiyeci kıyafetlerini araştırdım. Cam elyaf diye bir şey var. Bu sefer cam elyafı araştırdım. O da borun bir yan ürünüymüş. Ben de bu sorularımın cevabı borda olabileceğini düşündüm. Boru araştırdım ve trimetil boratı kumaşları emdirerek denedim. Deney yaptım. Acaba gerçekten de işe yarıyor mu diye. Şöyle.
Şimdi hangisi onun borulu olan?
Bu trimetil borata bandırılmış borlu. Bu borsuz.
Ha, normal çadır bezi o.
Evet.
Evet.
Bu borlu. İkisini aynı anda tutuyoruz.
Görelim şöyle bir yandan da.
Borsuz olan alev oluyor. Borlu olan kömür gibi bir tabaka çıkıyor. Oksijenle teması kesiyor.
Çadırların kış mevsimi koşullarında kullanılacağını düşünerek kar ve yağmurun kumaşın özelliğini etkileyip etkilemediğini de incelediğini belirten Arda Yıldırım, ısıtılmış kumaşta deneyini tekrarladığını ve olumlu sonuç aldığını kaydetti. Evdeki perdelerin yangınlara sebep olabildiğine değinen Arda Yıldırım, trimetil borat uygulanarak perdelerin ya da diğer kumaşların yanmasının geciktirilebileceğini söyledi. Minik Mucit, 4 kişilik bir çadır için maliyetin 70 lira olduğunu da sözlerine ekledi.